Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bu defa sitenin en güzel evini size sunuyorum. Fiyatı yüz kırk bin euro. yüz kırk bin euro. Neden en güzel evi arkadaşlar? Köşe başıdır. Köşe başı. Sitenin en önündeki evdir. Köşe başı havuzun hemen yanında. Artı panjurları var. Artı sekiz dokuz yaşında olmasına rağmen hanımefendi elektrik borusunu, su borusunu bile değiştirmiş. Eşyalar da var. Kapalı balkonu da var. Burada böyle kapalı balkon çok ender görürsünüz. Efendime söyleyeyim panjurlu ender görürsünüz. Elektrik su borusunu değiştirmeyi yine yine ender görürsünüz. Bir de pozisyon anlamında hem öndedir hem köşedir. Ortada değildir. Ee, efendime söyleyeyim önünde de bahçesi var. Deniz manzarası da ölmez bir deniz manzarası. Bir de yukarıya daha bu site büyük bir site olduğu için buraya belki sitenin sonu belki bir kilometre ötede olan evler de var. Dolayısıyla bu denize çok rampa olmadan meşin bir rampası var. Oradan denize bile gidilir arkadaşlar. Müstakil villa tadında. Şimdi bazen böyle birileri Avrupa gezisi bu ara vize vermiyor. Vize sorunum hiç yok. Benim business vizem var. O yüzden bazıları gidiyor ya arkadaşlar, ne yapıyorlar? Böyle Roma'da falan böyle tarih kokan yerlerde sağ olsunlar neşeleri böyle resim çekerler ya, ben de çekiyorum. İşte bu atmosfer de hiçbir yerde yok. Ne Roma'sı, ne Barcelona'sı, ne Fransa'nın bilmem ne şey. İşte burası da Şirin Akbük'ümüz. Evimiz buydu, dubleksimiz. Altta salon, mutfak, bir oda, üstte de iki oda, bir banyo var. Eşyalar var. Evde elektrik olsaydı daha cafcaflı olurdu. Ee, e, havuz da boşaltılmış arkadaşlar. Gerçi üst etapların havuzları doludur. Yani burada dilediğiniz havuzda yüzebilirsiniz. Taş duvarlar da böyle. Buranın hepsi kayalık. Burayı yapan bizim arkadaşlarımız Ufuk Hazır Beton yapmıştı. Ufuk abinin e, Ufuk Yamaç Evleri ismiyle zaten belli oluyor. Onlar yapmıştı. Bunlar ne makinalar, dağlar senelerce çalıştılar. Zaten bu taşları örmeseler de hepsi kayalıktır arkadaşlar. Deprem, fay, bir şeyler bir şeyler derler ya. İşte o yüzden havuzumuz da bu. Havuz doluyken insanlar vardı. Böyle hırsız gibi çektik. Havuz şimdi boş. Bu defa biz ne yaptık? Biz bu defa e, rahatız ama havuz boş. Ve arkadaşlar şimdi e, biz yazın gelince bazı beyler var, hanımefendiler bronzlaşıyordu burada. Biz de müsaade istemiştik o zaman çekim yapınca. Düşer, kalkar, biz gazeteci gibi çekiyoruz, size sunuyoruz. İlginizi çekerse, ilginizi çekerse siz de bizimle iletişime geçersiniz. E, size gösteririz. Aha, geldik. Bakın evimizin önündeki yeşil alanları da gösterelim değil mi sevgili Can? Bakın arkadaşlar bu bahçe bizim. Bakın bu bahçe bizim. Bahçe nereye kadar bizim? Aha buraya kadar bizim.
Şu bahçe bizim. Bak ortadaki ortada kalıyor. Sevgili Can, güneşi arkana al. Güneşi arkana al. Heh. Güneşi arkana aldın. Tamam. Bu bahçeler bizim arkadaşlar. Bu bizim. Ve Can gel. Allah. Merhaba kedicikler. Can, Can, Can. Can. Ulan Can, bu kedi saldırgan. Can'ı bu yavruları göster. Can, bunlar yerim ya. Can, Can kedi bak senin yüzüne tırmalar. Can, Can koşturma. Can geri gel Can. Can bavemin, kekemin. Ne güzelmiş bu. Aha, bu kediler de sizin. Size kedi medi vermeyiz parayla. Ve arkadaşlar bu da e, evin üzüm bahçesi, yok salkım bahçesi. İşte bu da bizim. Bakın kediniz olsa işte al bu keyif. Yok bilmem ne yattı varmış, yok bilmem ne. Aha üstte de bir köprü var. O oraya gidiyor. O dubleksçi kendi yapmış. Bakın arkadaşlar. Oh, evet. Şimdi ne yaptık? Can, anahtar sende miydi? Tamam, biz de geldik. Bakın arkadaşlar. Şimdi ver anahtar, ver bana, ben açayım. Hangisi buydu? Ulan ben karıştırdım. Lan adamın evine giriyoruz. Merhaba, kusura bakma lütfen. Can bu bu.
Kapı açılıyor mu kendine?
Heh, açtık. Merhaba evimiz. Evet, kapıyı açabildik. Korkulu bu. Buradan da eve gireceğiz. Evde elektrik olmadığı için biraz keyfiniz kaçabilir arkadaşlar. Yeni sıfır yerler granit ve eşyalarımız bu, klimalarımız var. Önde camlı balkonumuz var. Alın arkadaşlar, sitenin en güzel evi. Klima orada. Oturma grubu burada. Mutfağımız, paşa bahçe bardaklar, buzdolabı, ocak, çamaşır mı o bulaşık işte. Alın size ev. Mikrodalga yeri de var. Avizeler mavizeler de süslü müslü. Ondan sonra süslü püslü gel buraya. Buradan da bir o salonu bir göster. Ondan sonra üç odayı da göstereceğiz. Bununla beraber dört göz. Alın size dört göz. Karanlığa kalmadan. Biraz karanlık oldu sanki. Sabah daha iyi gösteriyordu. Arkadaşlar ha, şimdi geldik. Ha, bu da bu da buranın e, önündeki balkon. Alın size kış bahçesi, yaz bahçesi, panjurlar da var. Aha, alın size bu sevgili arkadaşlar. Bundan iyisi can sağlığı. Begonya gülleri de sarmış evi gösterdik. Şimdi gel sevgili Can. Bavemin. Heh, kurban oldum, senin işine karıştım ben. Ve heh, gel şimdi. Karanlık ne kadar, biz nasıl karanlığa, karanlık ne kadar kötü bir şey. Neyse, bir şey söyleyecektim de. Bu da arkadaşlar main bedroom, kocaman oda. Arkada bir daha gömme bir balkonu var. Ya vallahi bunlar öyle bir kitlemişler ki. Bu da birinci oda arkadaşlar. Panjurları gösterdik, bunu açmadık. O arka balkonu da göster. Gördüğünüz yerinde görün artık. Emir komuta sizde sevgili arkadaşlar. O balkonu da gösterdik. Burada bir banyo vardı. Banyomuz burada. Alın size kocaman banyo, termosifon, çamaşır, klozet. Burada dolap, burası da duşakabin. Yerinde görün.
yüz kırk bin euro, yüz kırk bin euro. Sonra odaları gösterelim. Merdivenleri bile yenilemiş bu ablaya. Elektrik su borusu bile yenilemiş. Ve alın size arkadaşlar. Bu da eti ikinci oda. Alttaki oda çok büyüktü. İkinci odayı da gösterdik. Burada bir banyo var. Bu da ikinci banyo. İkinci banyomuz bu. Aha, ikinci banyo. Merhaba Can Bey. Bu abimiz. Selam aleyküm. Ee, bu da etti üçüncü oda. Üçüncü oda da bu. <laughs> Üçüncü oda da bu. Bu diğer tarafı da göster, balkonu. Ondan sonra desmalamın deyip bitireceğiz. Ve arkadaşlar evimiz bu. Saygılar, hürmetler, iyi günler.